Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere YouTube abone nasıl satın alınır, yani YouTube'da abone sayınızı nasıl kolay ve ucuz bir şekilde yükseltebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz. Açtıktan sonra buraya URL kısmına smmturkiye.com.tr yazarak giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra kayıt ol butonuna tıklıyoruz ve buraya kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra da giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hesabımıza giriş yaptık. Böyle bir panelle karşılaşıyoruz. Burası kategori, burası servisler bölümü. Şurayı okuyabilirsiniz arkadaşlar siz kendiniz. Discord sunucumuza, Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Buradan ne yapıyorduk? YouTube abone atacağız. YouTube kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi 3 adet abone servisi var. Şöyle bakabilirsiniz. Burada bir tane abone var. Ben şunu öneriyorum arkadaşlar. Bakın. Bunu önermiyorum. Bunu alırsanız düşer. Bütün takipçiler düşer. Yani aboneler düşer. Şunu öneriyorum. Buna tıklayın. Burada hangisi? Şu. Bu iyi. Bu fena değil ama bunu öneriyorum arkadaşlar. Yani ömür boyu herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bunu da yaşamazsınız ama ben bunu öneriyorum. Bunu tıklıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya YouTube profil linkinizi yapıştırıyorsunuz. URL'nizi kopyalıyorsunuz. Sonra buraya diyorsunuz ki ben 1000 abone almak istiyorum. Bakın 91 lira ücret çıkıyor. 91 TL. 10.000 abone 914 lira. Ya mesela 500 aboneye bakalım. 45 lira, 250 abone 22 lira gibi. Ve kanalınızda en az 4 dakikalık video olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Tabi mesela siparişi geçmek için de bakiye eklemeniz gerekiyor. Buradan bakiye ekle kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Buradan da havale ile ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim kredi kartıyla geldiniz, ödemeyi yaptınız. Direkt bakiyeniz yansıyor. Ama havale ile ödeme yaparsanız en kısa sürede yansıyor. Geliyorsunuz şu IBAN'a, şu isim soy ismine para yatırıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kadar para yatırdım. İsmim soy ismim şu. Bir tane tıklıyorsunuz arkadaşlar. En kısa sürede bakiyeniz onaylanıyor. Daha sonra da gösterdiğim şekilde de siparişinizi geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildedir. Bu şekilde YouTube abone satın alabilirsiniz. Kolay ve ucuz bir şekilde.